Mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz temsilcimiz Konyaaltı Belediye'ye. Bu yolun sonunda umarız kupa burada kalacak. E H F Kupası'nda bir iki başaracak temsilcimiz ve bize kulüpler düzeyinde bu mutluluğu yaşatacak. Alona İkneva merkezde. Elif Sıla'yla yer değiştirdi. Şimdi Monika Janeska İkneva bıraktı. Premovic'in pası. Janeska karar yedi metre. Monika Janeska yerde. İtirazları var. Pivotta yüksek itirazlar Carla Gomez Sava'dan ve bu itirazlar sonuç vermedi. İzliyoruz pozisyonun tekrarını. Maçtaki ilk yedi metreyi Premovic kullanacak. Kalede de Aguyo bayrağı devraldı Santoro'dan. Premovic'in atış topu ağlarda. Bu maçtaki ilk sayısı Sanja Premovic'in. Karadağlı sağ oyun kurucu ilk golü atıyor. yedi metreden. Sanikova kanattan koşu yaptı şimdi. Premovic pası Alona Ekleva. Gole ihtiyacımız var. Tribünler sustu. Monika pasını aktardı. Sanikova atış ve top ağlara gitti. Aleksandra Sanikova bu maçtaki ilk sayısını kaydederek farkı tekrar üçe çıkardı. Tekrar merkezdeyiz. Monika Janeska. Müdahale var Fernandez'den. Alona Ekleva boşluğu buldu ve gol attı. Alona Ekleva, umarız ciddi bir sakatlık değildir ama çok sert de bir müdahale geldi. Darbeyi yedi. Her ne olursa olsun gol atmayı başardı. Fark beşe çıktı. Monika. Pası Premovic. Açı arıyoruz. Alona Ekleva. Oyun duruyor artık. Bir iki dakika cezası daha gerekiyor. Orada net bir şekilde formasından tuttu Herrera. Ceylan atış topu ağlarda. Fark dokuz sayı. Fark dokuz sayı. Son dört saniye kala Sevilay'ın kurtarışı ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bu kadar. on altı yedi ve fark dokuz sayı, çok önemli bir avantajla soyunma odasına gidiyoruz. Mağlubiyet değil, galibiyet haberi paylaşma zamanı. on altı yedilik skor avantajıyla başlıyoruz ikinci yarıya. Fernandez kanada indi. Atış yan ağlarda kaldı. Kötü başlıyorlar. Lahora yan ağlara nişanlıyor. Cansu. Cansu'dan müthiş bir gol. Cansu Akalın az önce oyuna girmişti.
Fark on iki sayı. Herrera, Gonzalez çapraz geçişler. Fernandez bıraktı Lima'ya. Tekrar şimdi Fernandez. Gonzalez destek bekledi, olmadı. Pasif uyarısı geldi. Lima. Kanada indi. Atış topu ağlarda. Arcos. Kulüpler düzeyinde bir ilki yaşayacağız. Kupa temsilcimiz Konyaaltı Belediye'de kalacak. Bu arada Dönegül Bozdoğan farkı on üç sayıya çıkardı yeniden. Az bir süre, yani yirmi saniye sonra tribünler, ayakta olan tribünler o kupa sevincini yaşayacak. Fark şimdi on üç sayıya düştü. Son bir fırsat daha var. Halihazırda süre tamamlanmadı. beş saniye var. Geri sayım yapıyoruz. dört, üç, iki, bir ve artık maç bitiyor. Maç bitiyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor. Kazanan Konyaaltı Belediye E H F Kupası'nda kupayı, kupayı müzesine götürüyor. Antalya Spor Salonu'nda müthiş bir sevinç. Tebrik ediyoruz Antalya Konyaaltı Belediye'yi. E H F Kadınlar Avrupa Kupası'nda finalde rövanşı vermedik. on üç sayılık bir farkla ikinci maçı kazandık. Rövanşı aldık ve E H F Kupası'nı kazandık. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Antalya Konyaaltı Belediye büyük bir başarıya imza attı. Ülkemizde kulüpler düzeyinde bir ilki yaşadı ve bize bu mutluluğu yaşattı. Tekrar tekrar tebrik ediyoruz. Antalya Spor Salonu'nda müthiş bir sevinç. Tribünler de buna ortak oluyor. Teknik ekip Birol Ünsal, Tufan Dağseven, Nevzat Hocaoğlu, menajer Erhan Bülbüloğlu ve yine aynı şekilde kulüp yönetimi ki Konyaaltı Belediye Spor Kulübü Başkanı Şevket Korkut o noktada. Diğer yanda Kadınlar E H F Avrupa Kupası'nda finalin ikinci ayağında otuz üç yirmilik skorla kazanan Antalya Konyaaltı Belediye kupanın sahibi, kürsünün zirvesinde.
Öncelikle Birol Ünsal. Yardımcısı Tufan Dağseven. Bir diğer yardımcı Nevzat Hocaoğlu. Yasemin Şahin takım kaptanı bugün ve bir önceki maçta oynayamadı. Sakatlığı dolayısıyla hatta sezonu kapattı ama varlığıyla takımı motive etmeye çalıştı. Aleksandra Sanikova, Alona İkneva, Sevilay İmamoğlu Öcal oğluyla beraber madalya alıyor. Bilge Nur Öztürk o da sezonu kapattı. Bugünkü maçta bulunmadı. Kadroda yer almadı ama yine altın madalyayı boynuna takıyor. Şanssız bir sakatlık sonrası o da yine muhtemelen sezonu kapatmış görünüyor. Mihela Magba, Dönegül Bozdan, Yağmur Bembeyaz, Ivana Gakidova, Sanya Premovic, Emben Bedian, Eda Nur Çetin, Ceylan Aydemir, Cansu Akalın, Beyza Nur Türk Yılmaz ve Monika Yaneska Kıldan. Mehmet Akif Kıldan'ın eşi artık bizden biri. Mehmet Akif Kıldan da yine Konyaaltı Belediye çalışanlarından, medya sorumlularından biri. O da aynı mutluluğu yaşıyor. Artık kupa, kupa sahibini bekliyor. Monika Yaneska kupayı aldı. Yaneska'nın ellerinde kupa ve Yasemin Şahin'in aynı şekilde pasıyla beraber kupa Konyaaltı Belediye'nin, müthiş bir sevinç yaşanıyor. Kazanan Konyaaltı Belediye Spor Kulübü E H F Kadınlar Avrupa Kupası'nda zirvede ve kulüpler düzeyinde bir tarih yazıyor. Tekrar tekrar tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bize bu mutluluğu, bu gururu yaşattıkları için Antalya Konyaaltı Belediye oyuncuları, teknik ekibi, emeği geçenleri tekrar tekrar tebrik ediyoruz.